Minecraft oynuyoruz ama gördüğünüz gibi Shader Pack ile oynayacağız. Gördüğünüz gibi Shader kurdum arkadaşlar. Shader'la oynayacağız. Abi şu suya bak. İnek, inek desen inek değil yani. Farklı bir boyut. Çok güzel bir shader bu arkadaşlar. Size bence shader indirin. Şuranın güzelliği bile çok iyi. Tabi oyun beni bölümden attırıyor arkadaşlar. Kendi kendine oluyor. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Oyun bozuk. Bakın üstteki tuşa kendi kendiliğinden basıyor. O beni çok sinir ediyor yani. Çok bastığımda falan kendi kendine basıyor. Bir tane craft, bir tane bu. Tamam. Yürüdüğümde falan bu şey çıkıyor. Of, şu güzel suyun yanına yapacağım. Ama buraya kapamam gerekiyor. O yüzden odunlarımı boşa harcadım. Ama evi kendi kendine kırıldı arkadaşlar. Videoyu bakın geri sarın, ağır çekimi alın. Tamı tam. Şuradaki tamı tamına. Neredeki kırılıyor lan? Tövbe tövbe tövbe. Arkadaşlar biz şey moduna mı geldik? Herobrine moduna mı geldik? Çünkü o gibi. İnşallah o değildir ya. Çok güzel bir shader kurdum ha. Güzel shader'mış. Çok sevdim. Vallahi. Bir tane önüme gelen bir tane shader mod paketi vardı. Onu indirdim arkadaşlar. Size bunun nasıl yapıldığını da gösteririm. Vallahi shader'la da oynamak ne güzel. Size de göstereyim. Videodan sonra. Göstermeyi unutuyorum bazen, öyle olabilir. Hoppa, tamam. Minik koyun var. Evet, süsleme falan yapacağım. Şunları kıralım. Minik koyun var. Minik minik. Yatak gelir. Şuraya iki chest. Buraya bunu koyalım. Tamam. Bunu buraya koyalım. Hop. Bir tane kapı yaparız sonra. Minik bir ev ya. Çok da büyük istemiyorum zaten.
Bunu da kıralım arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. Minik bir evde geçineceğim. O kadar da büyük olmasını istemiyorum. Şu shader'da ne kadar büyük bir ev yapabilirsin ki? Ne alakası var diyecekseniz doğru dediniz. Biraz daha büyük yapabilir miydik? Tek camlı ev olacak burası. Duvarları da çekelim. Şöyle yapalım. Diğer taraflar şuraya iki cam gelir. Tamam. Şuraya da iki cam gelir. Buraya da bir şeyler buluruz artık. Değil mi? Bitti. O zaman <laughs> 1 1 2 3 4 5 6 7 8 tamam. 8. Bir balta yapalım ya. Bir baltamız olur. Güzelinden. Ama arkadaşlar bakın kendi kendine açıyor. Odun kıramıyorum. Bakın bu odunu kıramayacağım. Kırdım, tamam. Güzel. Bak çıkıyordum az kalsın bölümden. Arkadaşlar orada videoyu dondurdum. Devam ediyoruz. Bir ipine geldi de ondan. Evet arkadaşlar isterseniz bu shader'ın devamı gelebilir. Tilki var. Taş kazılacak yer de var. Güzel. Şu yandaki ağacı da bir kıralım. 8 tane bırak.
Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Devam. <laughs> Devam ediyor mu? Heh. Evet arkadaşlar, bu seriyi beğenirseniz devamı da gelir. Bence bu güzel olur. Şöyle koyulmasa aldım. Şöyle koyamıyor muyum? Ya kır şunu arkadaşlar, ben yapmıyorum. Vallahi ben yapmıyorum ya. Bak abi. Sinirlenmeye başladım ama. Oğlum orada crafting vardı ya zaten. Niye yerleştim? Vallahi şu tableti bir götürmek lazım ha. İkide bir kendi kendine şey yapıyor. Aa, gıcık oldum. Oyundan atıyor. Nasıl bir tabletse artık. Arkadaşlar buranın çatısını kapamak bayağı bir uğraştıracak. Ama şöyle çok güzel bir ev olmadı mı? Minik böyle shader'lı meder'lı. Güzel oldu ya. Biraz daha odun kasmak gerek. Evin yanındaki ağaç yok olmaya başladı hafiften. Şu an karanlık, böyle Minecraft'ın karanlık yerlerinde Herobrine çıkacak gibi olur ya. Ya bak şu yapraklar bile hareket ediyor ya. Ama şu gölgelendirme yüzünden odunun tarafını görememeye başladım. Simsiyah oldu. Heh. Şurasıymış. Abi ya. Bir de zombi çıktı başımıza. Abi şuna bak ya, şu havaya bak. Of. Hava niye pembe lan? Dur. Hemen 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 kapı yapmak gerekiyor. Bir tane kapı. Biraz da bunlardan. Biraz. Çok azmış gerçekten. Neyse. Dur lan.
Abi bir koyamadım. Heh, bunları da al. Şunu da al. Şunu da kır. Şuradan atla. Çok güzel atladık. Arkadaşlar ya. Neyse ya. Yine yanlış yaptım, koydum. Evet arkadaşlar, ben gündüz olsun, ben geliyorum. Evet arkadaşlar, sabah oldu, ben yine geldim. Yap. Ben ne yapıyorum? Nasıl lan evin tarifini unuttum. Ya abi bak, şuna bak, çok iyi ya. Zombiler, yaratıklar var ama moblar var da inşallah gelmez. Creeper, asıl Creeper gelmez. Gelmez. Onu istemiyorum. Tüm yaratıklar gelebilir ama Creeper olmaz. 2 saattir şu evi yapıyoruz. Karşıda bir tane Creeper var, ondan korkuyorum zaten. Ses duyulursa vallahi ben kaçarım. 6 kaldı. Yeter mi? Yetmez. Ana yetti lan. O ne lan? Ana zombi. Selam zombi. Evet. Evet, tam yetti arkadaşlar. Evet. Bu bölümlük bu kadar olsun. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu bölümlük bu kadar. Arkadaşlar, şu zombiyi de bir keseyim. Kapıyı kıracak yoksa. Evet, üstünden de eşyası da düşmedi. Bazen düşebiliyor biliyorsunuz. Evet arkadaşlar, bu bölümlük bu kadar olsun. Bence güzeldi yani. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de içeri ışık vuruyor. Evet arkadaşlar, bay bay. Bu bölüm bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.